Tamam, bir hızlıca o zaman şey yapalım. E, arsamızın sınırlarını az çok biliyor musunuz? Biliyoruz, biliyoruz. Tamam.
Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı'nın öncülüğünde Sinop'taki paydaş kurumlarımızla beraber yürütmüş olduğumuz Sinop'ta temel sektörlerin rekabetçiliğinin arttırılması projesi, Türkiye Cumhuriyeti ve Avrupa Birliği finansmanıyla yürütülen Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yürütmüş olduğu Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında destek almaktadır. Projemizin toplam bütçesi on nokta beş milyon avrodur. Sinop ilini daha cazip hale getirebilmek, buradaki işletmelerimize gerekli altyapıyı sağlamak üzere bir proje gerçekleştiriyoruz. Bu projede işleme, şoklama ve depolama üzerine tesis kurulacak. Bu tesis bir ortak kullanım tesisi. Özellikle Sinop başta olmak üzere Karadeniz'deki bütün işletmeler bu tesisten faydalanabilecek. Sinop'ta daha fazla işletmemiz su ürünleri alanına yatırım yapabilecek ve Sinop'un ekonomisine önemli bir katma değer yaratılmış olacaktır. Projemizin ilk on sekiz aylık döneminde işletmemizin inşaat ve diğer kurulum süreçleri tamamlanacak. Son on iki ayında da teknik yardımında bahsettiğimiz projelerimizi de hayata geçirerek otuz ay gibi bir süre içerisinde projemizi tamamlayacağız ve iki bin yirmi üç yılında da projemiz tamamen işletmelerimize ve Sinop'a kazandırılmış olacak.
Biraz daha bu eğimin olduğu yere yapılmış olacak. Mal kabul e, üst taraftan yapılacak. Orada klasifikasyon, e, ondan sonra soğuk e, şoklama ve diğer işlemler yapıldıktan sonra bu taraftan aşağıya depoya ya da çıkış yerine gelmiş olacak. Yani ürünün gönderileceği yere gelmiş olacak. E, dolayısıyla şeyin binanın yapısı da böyle iki katlı bir bina buraya oturtulmuş olacak. Soğuk hava depoları alt katta olmak üzere, işleme bölümü de üst katta olmak üzere iki katlı bir bina.